Hepinize merhaba arkadaşlar. Turuncu Şapka'dan önce herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Benim teşekkür ederim. Bugün arkadaşlar Vales'in sunucusunda arkadaşlar etkinliğe katıldık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi etkinlikteyiz. Yani dolu kişi var. Burada arkadaşlar Berk Muhammed. Şurada Vales. Gösteremiyorum. Bakın arkadaşlar. Vales var orada. Burada Berk Muhammed var arkadaşlar. Onları bekliyoruz. Açacaklar ve ne olduğunu hala biz anlayamadık. Herhalde bir şeyler konuşuyorlar arkadaşlar burada. P V P kapalı falan. Bakın arkadaşlar orada Berk Muhammed gidiyor. Bakın geldi geldi bakın arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar geldi Berk Muhammed. Bakın arkadaşlar orada da Vales var. Gördüğünüz gibi para ödüllü. Şöyle etrafa bir bakıyorum arkadaşlar tabela falan var mı diye. Ne olduğunu anlatan yok arkadaşlar. Üstümüzde moderatörler uçuyor arkadaşlar. Ben zaten başladığında tekrardan devam ettiririm. Bakın arkadaşlar Batu diye bir moderatör var. Burada da başka bir moderatör. Orada da başka bir moderatör. Uçuyorlar işte arkadaşlar gördüğünüz gibi moderatörler. Ben başladığımda zaten arkadaşlar sizlere devam ettiririm. Evet arkadaşlar az önce bize bir şey yazdılar. Dediler ki hile arkadaşlar hile açarsanız açmayın dediler. Banlanırsınız dediler. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Vales ile Mami setlerini dizmişler arkadaşlar. Muhtemelen yüksek bir ihtimal bizi yine şamarlıyorlar. Yüksek bir ihtimal arkadaşlar ölmeyelim. Yüksek bir ihtimal arkadaşlar biz kaç kişi varsa artık iki yüz ya da yüz elli kişi arkadaşlar. Bunların üstüne rushlayacağız ve bunları öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakın burada Berk Muhammed'in ismi var. Şurada da Vales, yani Vales'in ismi var arkadaşlar. Skinleri de tutuyor. Kıyafetlerini giymişler. Hileden dolayı atılıyorsunuz demişler arkadaşlar. Hile açmayın evet. Zaten arkadaşlar görünmezlik iksiri içen etrafta yani görünmez olan dolu mod var arkadaşlar. Onlar da bizi görüyorlar yani. O yüzden gerek yok abi. Mis gibi eğlenelim, videomuzu çekelim, gidelim. Bildirim de geldi. Bakayım Discord'dan gelmiş. Bu arada arkadaşlar benim Discord'um ben Berk Muhammed'le Vales'in Discord'unu da aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Siz de böyle etkinliklere katılıp para kazanma ihtimali, para kazanabilirsiniz ya da ihtimali en azından elde edebilirsiniz. Ya da onların etkinliklerini onlarla beraber video çekebilirsiniz arkadaşlar. Yani benim gibi. Benim Discord'da arkadaşlar aşağıya bıraktım, oraya katılın. Şimdi başlayalım isterseniz. Onunu satayım.
Şimdi başlayalım isterseniz. Onunu satayım.
Duvar için vurdu. Buradan damage yedim. Evet bakın arkadaşlar tahmin ettiğim gibi mesela ben birine vurmaya çalıştığımda senin takımından ona vuramazsın diyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi chat kısmında. Bayağı da kasıyor. Niye bu kadar kasıyor? Arkadaşlar ikisi de, ikimiz de yüz elli T L değerinde, ikisi de yüz elli T L değerindeymiş arkadaşlar. Evet dediğim gibi yani bunları öldürün, ikisinden birini öldürmeye çalışacağız. Birini öldürdüğümüzde hop yüz elli T L, diğerini öldürdüğümüzde de hop yüz elli T L kapmış olacağız. Alo Enis, ne yapıyorsun aga?
Evet arkadaşlar, bize gördüğünüz gibi burada set verdiler. Elmas kılıç verdiler. Bir de azıcık yemek verdiler arkadaşlar. Azıcık dedim ya, bir stek yemek verdiler. Az karnım acıktı, doyurdum falan. Şimdi bunların arkadaşlar hepsinin içinden geçeceğim arkadaşlar. Çok kişi hile var diye duydum arkadaşlar. Kulağıma öyle geldi. Vales görüyorsunuz arkadaşlar. Allah kaç. Şimdi bunlar beni öldürür öldürür. Ben ben hiç ben kaçıyorum arkadaşlar direkt. Hiç işim olmayacak. Bakın bakın gördüğünüz gibi sürü arkadaşlar. Maşallah. Maşallah arkadaşlar bakın. Ana ben buraya düşersem zaten yandım arkadaşlar. O yüzden hiç ben arkadaşlar zekamı kullanarak etrafta gezeceğim. Kaktüsü kıracağım. Aa, kıramıyorum. Kaktüsün üstüne oturamayacağım. O da olmuyor. Neyse. Gezelim, onlar kapışsınlar arkadaşlar. Biz bakın bakın görüyorsunuz mu arkadaşlar nasıl kapışıyorlar bakın. Ben setimi... Lan ananı satayım, öldüm. Kaç. Kaç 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 kaç. Bana koydu arkadaşlar. Allah kaç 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 kaç. İki canım kaldı. İki canım.
Semih ne yapıyor?
Arkadaşlar ölüyordum az önce. Bütün zırhı çıkarttım. Bir saldırdım. İki canım kaldı. Ben bir daha bunların yanına falan yaklaşmam. Şimdi bu geri zekalılar etrafta dolaşsın. Benim gibi biz de dolaşalım az. Öyle parkur olmuyor zaten. Bakın bakın bakın. Geri, geri zekalı orada yanıyor. Bakın geri zekalı yanıyor orada. Arkamdan gelip bir vur, vurmasın da biri. Bakın orada da yanıyorlar. Mal bunlar ya. Vallahi aha bu da yanmış gelmiş tekrar. Artık nasıl öldüyse mal. Her neyse arkadaşlar. Az saldıralım değil mi yani? Baba görüyorsunuz mu arkadaşlar, hile açmış nasıl uçuyor? Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi? Bakın arkadaşlar. Bakayım şey var mı? Yok. Tamam böyle pa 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 pataküte girebiliriz. Tekrar geliyor millet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurayı da tekrar göstermek isterim size. Bakın. Allahu Ekber. Aa burada da şey var ha. Şuralara da gidelim arkadaşlar. Bir saldıralım ya. Bir gelsinler bir. Türk'ün gücünü gösterelim onlara da. Şimdi tek yemekten korkuyorum da yemem muhtemelen. Oo beyler ne habersiniz? Bir gel takılalım beraber. Kimsin sen?
What's up, fuckers?
Saklanıyor adam. Merhaba. Hadi arkadaşlar size birileri de göstereyim. Bakın bakın. Aha Vales çıktı arkadaşlar. Vales'i çıkarttılar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Vales'i öldürdük. Ya öldürmemişiz. Zıplıyor zopluyor zopluyor zıplıyoruz. Bayağı da eğlenceli yani bu. Kerizler aşağı düşmüş mallar. Şöyle makro ta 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 mouse'daki makroyu kullanalım. Berk Muhammed çıktı arkadaşlar. Kaldık şöyle gördüğünüz gibi yüz elli, iki yüz, belki üç yüz bin kişi. Bin aynen. Oha.
Kişi bin aynen. Oha.
Abi gördünüz mü? Ben mi yanlış gördüm? Adam aşağıdan buraya mı uçtu? Adam aşağıdan buraya uçtu. Vay orospu.
Aşağıda mı Suat?
Video çekiyorum baba, git. Arkadaşlar adam hile çıktı ya, onu öyle. Adam aşağıdan ışınlandı yukarı. Gördüğünüz gibi ben diyorum arkadaşlar beni dinlemiyor. Ben diyorum arkadaşlar beni dinlemiyorlar ya. Bakın Berk Muhammed'in skinini çalmış. Ayıp ya, ayıp ayıp. Şöyle bir skinini çıkarttık, geziyorum et- arkadaşlar etrafta. Allah, giren girene, çıkan çıkana bayağı da güzel bir yer yapmışlar lan aslında. Sevdim, güzel. Sarıyor. Evet, tarafın. Aha başlamışlar lan. Çabuk çabuk giy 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 giy. Milleti öldürüyorlar. Evet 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 evet. Aha bunlar ne yapıyor lan burada? Shift sürüsü müsünüz mü? Müslümanlar siz. Bir, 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 bir bakayım mı lan? Bir ne yapıyorum bakayım. Tekrar doğma var galiba zaten arkadaşlar. Saldırıyorum. Allahu Ekber. Allah, gittik aşağı. Hii. Bok mu var da düştük biz buraya arkadaşlar. Neyse en azından burayı da görmüş oluyorum. Bakın. Burası aşağısı. Böyle bayağı iyi yapmışlar lan. Allah'ım lütfen ölmeyeyim. Git. Go, ı, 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 saldıracağım lan. Artık bitti oğlum bunlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç milyon kişi kovalıyor. Ama bunlar niye mal? E, ben bu taraftan gideceğim, önüme gelecek arkadaşlar bakın. Zekayı göstereceğim size. Zeka. Bakın böyle gidiyorum. Bakın arkadaşlar önüme gelecek birazdan, göreceksiniz. Nerede lan bunlar? Bakın arkadaşlar geliyorlar önüme. Bakın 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 buradalar. Sıkıştırdım sıkıştırdım, vurdum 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 vurdum. Aha vurdum bir tane. Gördünüz mü? Baba baba. Gördünüz mü arkadaşlar? Golden Apple yiyorlar. Saldırın bre arkadaşlar. on sekiz mi? on sekiz kim? Türkiye'm. Ölürüm Türkiye'm. Arkadaşlar önünü keseceğiz onun. Aha bakın bizden korktuğu için arkasına doğru gidiyor. İki kişiden korktu, yüz elli kişinin arasına girdi, evet. Vales de böyle bir psikopat diyeceğim olmayacak. Vales de böyle bir, ne denir ki şimdi buna? İşte böyle bir cesur arkadaşlar, bakın. Bakın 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 bakın. Burada var ya sürü var sürü, maşallah. Allah nazarlardan saklasın sizi dostlar. Bakın bakın. Bir aşağıda parkur mu yapsak lan? Bu arada arkadaşlar Discord sunucum aşağıda. Katılırsanız çok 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 sevinirim. Aşk. Evet geldik. Fight zamanı. Gelin lan buraya.
Her tarafta moderatör var arkadaşlar. Gizli moderatörler var. Bizi izliyorlar. Aha vurdum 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 vurdum. Allah çarpsın vurdum. İnşallah vurmuşumdur ha, şimdi çarpılmayalım. Koşuyorum arkadaşlar, evet. Allahu Ekber. Vales'e vurdum vurdum, bakın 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 nasıl vuruyorum. Allah! Bırakmayın bırakmayın peşini dostlar. Aa! Vales aşağı attık. Aa, Vales G G arkadaşlar. Onu öldürmemiz lazım. Gitti Vales. Ender Mender. Herkes aşağı atladı. Abi herkes aşağı atladı. Geliyorum Vales, senin için buradayım. Allah'ım azıcık daha hızlı olayım. Allah'ım sen bana hız ver. Vales G G mi? Tarafından. Vales nerede? Arkadaşlar Vales yok. Ne oluyor lan? Kimin oyunu lan bu? Arkadaşlar Vales'i biri bir şeyler oldu ama ne olduğunu ben hala anlayamadım. Her neyse. Nerede bunlar? O, dünyanın en iyi parkurcusu geliyor. Hazır mısınız? Bu parkur benden size. Hop hop. Hadi. Ah be, tutamadım ben. Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bok gibi düştük buraya. Gitti güzelim şeyler. Bu kerizler zaten burada. Gelim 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 gelim. Allahu Ekber. Döndürdün. Evet arkadaşlar buradalar. Rushlıyorum onlara. Bir de lag olmasa serverda zıplayamıyorum ki ben. Ben benim mi internetim kötü lan? Aha Berk Muhammed gel buraya. Aa, gel buraya, neredesin? Bakın arkadaşlar korktuğu için benden kaçıyor. Aslında benden değil, sürüden, her neyse. Coşturun coşturun coşturun. Dındır dın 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 Türkiye'm. Bakın arkadaşlar moderatör orada izliyor. Hadi. Tüh. Moderatörü gösterirken de vurmazsın ama ya. Aha Vales burada. Valex gel buraya Valex. Rolex, Valex, şey Valex her neyse. iki milyon dolar kişi giriyoruz. Dın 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 dın. Türkiye'm ölürüm. Türkiye'm, Türkiye'm. Adam o salak ya adam. Adam, adam. Buradan atlar mıyım ben? Hadi. Tüh. Kafam oraya çarptı. Ha bunlar ne yapıyor? Ben de katılacağım. Ben de katılacağım. Ben de geldim. Ben de geldim. Bunlar ne yapıyorsunuz lan siz? Deliler. Tren ya. <laughs> Lan, lan bu ne böyle? <laughs> Lan bu ne böyle? <laughs> Ne yapıyoruz lan biz? Tren yaptık ha. <laughs> Bu da bana bak ya. Çocuk bana bakıyor. Bu ne lan böyle? Ya ama koptu ki ya. Böyle ol kopmaması gerekiyor. Ama hayır ya, neyse. <laughs> Burada da ya herkes bıraktı öldürmeyi. Neyse hadi saldıralım. Ay Set tak değil mi?
Set up set.
Allah kahretsin. Gi gi gi. Da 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 na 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 na. Aha çocuk yine bana bakıyor. <laughs> Çocuk hep bana bakıyor. Gidiyoruz haydi. Ananı satayım. Ama böyle olmaz. Biz çüf çüf yapıyorduk burada. Siz Valex. Ben, ben, ben Valex'te hile var arkadaşlar. Ben Berk Muhammed'e gidiyorum. Aha bakın bana geliyor. Gel bakayım bana. Gel aşkım bana. Aha vurul. Aha vurdum. Vurdum, bir tane daha vurdum. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten arkadaşlar baya güzel bir video oldu yani. Vales'ten bir... Bağırma lan! Onları öldürmeye çalıştık arkadaşlar ve başaran başardı, başaramayan başaramadı. İkinci etkinliğe katılmayacağım arkadaşlar. Videonun daha fazla gelmesi için beğenip like atmayı unutmayın. Kanalıma bildirimler açarsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz.